To the corner of the globe is a real trip.
Ya. Ya Ocean Man.
Ocean Man, pieces of the tan man in my
Yani ben bu oyunu oynayınca hakikaten felsefeci oluyorum ya. Yani bir hedefimiz olmadan Roblox oynuyoruz. Aynı bu oyundaki gibi. Beynimizin koca bir okyanus olduğunu düşünürsek orada bir damlayız biz bu Roblox oynayarak. Abi ben ne diyorum?
Fungus, but as it turns out, that might be what you get.
Çık, çık, çık.
A 4chaner uploaded a photo anonymously to the site.
Çık bu oyundan, bu oyundan çık. Arkadaşlar içip kusuyoruz ve kusunca ölüyoruz. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en saçma, en aptal oyunları oynayacağız. Ben yabancı bir YouTuber'dan gördüm bu oyunları. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyunumuz var. Zaten arkadaşlar ben bu videoyu çektim. Yani bir 4-5 dakikalık çektim. Yani ben şu oyunu oynadım. Sonra bunu oynadım. Sonra tam bu oyuna girecektim. <laughs> De bay bay. Her gördüğümde diyorum bu nedir ya? Sonra işte arkadaşlar bu oyuna girecektim. Baktım ses kaydedilmiyor. Sonra çıktım. Yeniden sizlerle birlikte oynayacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Saat sabahın 6.30'u. Ben uyuyamadım, bir karga var. Gak gak gak. Abi sahurdan beri ötüyor ya. Lan bir sus. Ama merak etmeyin arkadaşlar. İnternetten sapan aldım. Sapanım şu an kargoda geliyor. Arkadaşlar evet, hemen başlayalım. Ocean Man'le başlayalım. Ama video başlamadan önce daha fazla böyle videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar kanalıma destek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Roblox, Instagram, Discord gruplarına gelmeyi unutmayın. Ve son olarak da hile kanalımı takip etmeyi unutmayın. Altta açıklama kısmında var. Hileleri seviyorsanız. Evet, buna da girelim. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ben şu an uykuluyum. Ondan az benim kafam böyle farklı, az böyle gidik gelik. Ondan da kusura bakmayın. Girdik ama
hand lead me to the land that you understand.
şarkı efsane.
Ocean Man, the voyage to the corner of the globe is a real trip.
Yeah. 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 Ocean Man.
Ocean Man, pieces of the tan man and by the sand, soaking up the thirst of the land. Ocean Man, can you see her through the wonder of amazement at the open man?
Yeah.
Ocean Man, this is illusion when it casts forth to the sunlight.
<laughs> Cidden bağımlılık yaptı şarkı ama ya.
Ocean Man, the secrets of the life
Arkadaşlar ben dayanamayacağım, bundan çıkacağım. Ben dayanamayacağım. Video nerede kapanıyor?
soaking up the thirst of the land.
Video nerede kapanıyor? Oh. Oh. Bu ne ya? Yemin ediyorum önceki videoda da böyle sonuna kadar oynayamadım ben. Önceki videoda da bunu yapamadım. Oh şükür. Arkadaşlar ben bu oyuna ilk girdiğimde videoda girdim bu arada. Önceki videoda gördüm. Roblox'un zaten hep sayfasında gördüm bu oyunu. Çok oynayasım geldi ama çok saçma bir oyun sandım. Pet Simulator tarzı bir oyun sandım. Girmedim. Girdiğimde şok oldum.
Ben bu oyuna girdiğimde şeyi hatırladım. Bir temizlik oyunu vardı. Çok yüksek katlı bir binayı temizliyordunuz derken o ne? Abi sen ne yaptın? Hamburger. Arkadaşlar bu oyunda bunlar normal, çok görmeyeceksiniz. Biz zaten bir yumurtayız. Bizim kendimiz normal değil. Onu niye çok görelim? Ve chat'tekiler zaten ayrı bir şey. Farklı dilleri kullanan insanlar var. Bir Rus vardı, bir Arap var, bir İngiliz var, Türk de vardır burada. Evet, mantığımız arkadaşlar mantık yok. <laughs> Yani bu oyunun mantığı yok. Roblox zaten eskiden kalma bir tarzı var bu oyunda. Böyle her yer Lego gibi. Yani arkadaşlar şu kareyi hiç bu oyunda göremezsiniz. Ormanda tek başına gezen bir yumurta. Ve vum diye bağırıyor. Yum diyeymiş pardon. Bakar mısınız, ağlıyor ya. Ve ormanda tek başına geziyor. Niye? Inventory'miz var böyle. Shop'tan bir şey aldığımızda takabiliyoruz. Böyle materyal falan var. 150 bin dolar istediğimiz renge sokabiliyoruz galiba bunu. Petler var. Olmazsa olmazımız. Bu ne? 1 milyon <laughs> falan. Respawnlandım. Arkadaşlar map'i az büyük oyunun. Yani ben bu oyunu oynayınca hakikaten felsefeci oluyorum ya. Yani bir hedefimiz olmadan Roblox oynuyoruz. Aynı bu oyundaki gibi. Beynimizin koca bir okyanus olduğunu düşünürsek orada bir damlayız biz bu Roblox oynayarak. Abi ben ne diyorum? Evet arkadaşlar, sonraki oyunumuza geçelim. Abi hakikaten çıldıracağım ben bu oyunu oynayınca. Böyle hedefsiz olmak çok sindirime gidiyor benim. Evet, sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, girdik o Burger King oyunumuza. 15 diye bir şey geldi. 15'ten geriye sayacak sandım ama saymıyor, bizi trollüyor mu?
Number 15. Burger King foot lettuce. The last thing you'd want in your Burger King burger is someone's foot fungus, but as it turns out, that might be what you get.
Ah! Tövbe bismillah, no. Ben ezmem bunları. Ezmem ben bunları.
A 4chaner uploaded a photo anonymously to the site showcasing his feet in a plastic bin of lettuce with the statement, "This is the lettuce you eat at Burger King."
Aga! Aga ne oluyor? Benim şeyim var. Aktif emir. Türkler de varmış. Ben marul yemiyorum diyor. O da niye olmasın falan bir şey diyor.
Admittedly, he had shoes on, but that's even worse.
Aga ben ezmem.
Number 15. Burger King foot lettuce. The last thing you'd want in your Burger King burger is someone's foot fungus, but as it turns out, that might be what you get.
Çık, çık, çık.
A 4chaner uploaded a photo anonymously to the site.
Çık bu oyundan, bu oyundan çık. Evet arkadaşlar, şimdi ekranı gördüğünüz oyuna girdik. Ben öncelikle bir şarkıyı kapatayım. Telif falan olur. Thanos'un canı var burada. Oyunumuzun adı Maze. Yani labirentte Thanos falan varmış. Bizde bir silah var. Thanos'u öldüreceğiz galiba. Bismillah.
Ses vereyim mi ya? O şarkı gelsin istemiyorum. Aga ben niye korkuyorum? Shift koşuyor galiba, aynen. Şimdi biz ne yapıyoruz hacım? Biz şimdi Thanos'u mu bulacağız? Yani sözde Thanos bizi bulup öldürmesi lazım değil. Ben izlemedim filmi. Öyle değil mi? Biz niye Thanos'u bulup öldürmeye çalışıyoruz? He, buradaki kendi enerjimizmiş. Aga Thanos chatten konuşuyor bak. Ölmüş adam. Hacım ben korkuyorum. Arkadan gelirse morlu morlu bizi öldürür şimdi. Ha, başlayacağım labirentte hiç sevmem ya. Boş boş sıkayım bari, ne yapayım, tek zevkim bu olsun. Ben niye korkuyorum ya? Herkes burada. Tam petler falan ver. Market varmış. Point shop. Öldü o adam. O adam öldü, Thanos burada kesin. Millet niye Thanos'u kovalıyor? Aga millet niye Thanos... Ben niye öldüm? <laughs> Lan çiğne... Oh! Üstümde dans ediyor Thanos. <laughs> Abi ne saçma bir oyun bu ya. Thanos beni öldürdü, üstümde dans etti abi. Evet, sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. Broom, yani Doom'un Roblox versiyonu. Zombi öldüreceğiz. Ben sesi vermek istiyorum. Şarkı yine vardı. Artık bu telifli değildir inşallah. Şuna basayım bakayım ne oluyor, hiçbir fikrim yok. Mouse imleci yerine fare var. Fare kafası. Tamam, start game diyelim. Abi çok iyi. Bildiğin Doom bu. Ben oynadım Doom'u. Roblox'tan eser yok. Ciddi söylüyorum, çok iyi. Ya arkadaşlar ben çok saçma oyunlar diye girdim. Hakikaten çok iyi oyun bu ya. Yani cidden gördüğüm en farklı, en güzel oyunlardan biri olabilir Roblox'ta. Bildiğiniz arkadaşlar Roblox'un kendi stüdyosunu kullanarak böyle bir oyun yapmış. Abi efsane bir şey. Doom'da tabi burada başlamıyorduk. Ben oynamıştım. Doom'da bir de arkadaşlar Doom'un ilk sürümlerinde böyle alta eğmek, üste çıkarmak yok yani. Hep böyle ya sağ ya sol. Ya böyle sağ çevir ya sol çevireceksiniz. Allah.
Arkadaşlar ben bu oyunu hakikaten çok sevdim. Saçma oyunlar diye girdim ama bu oyunu bayağı sevdim ben. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Roblox'ta gördüğüm en kaliteli oyunlardan biri olabilir. Yani en kaliteli, nasıl diyeyim anlatamıyorum. Gerçekten çok sevdim. Yani bu bir yapmacık bir şey değil yani söylediğim şeyler. İsterseniz sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. İsmi şu an ekranda var. Lezzetli bir şeyler simülatörü. Yardım var. Hayatta okumam. Bu ne? O neydi? Herkes niye oynuyor bu arada bu oyunu? Hediye var, alalım bunu. Alınmıyor. Arkadaşlar içip kusuyoruz ve kusunca ölüyoruz. Bomboş arazide bak yine kusup öldüm. İçmeyeceğim bir daha ya. Burada bir yer var, buraya girelim. Mağaza gibi bir yer burası da. Ama nasıl mağazaysa artık. Evet arkadaşlar, bundan çıkalım. Hakikaten bu oyun beni bir gerdi, bir bunalttı ya. Böyle kendimi klostrofobik bir yerde hissettim. İnşallah doğru söylemişimdir. Bence bundan da çıkalım arkadaşlar. Kendimi hakikaten bunaldım ya. Toplam oyunlarımıza girdik. Toplam 6 oyun vardı. Hepsine girdik. Hangisi en saçma geldi arkadaşlar? Yazmayı unutmayın. Bence en saçma olanı. Hepsi çok saçma ya. Bir bakın, bu saçma. Bu saçma. Bu saçma. Thanos Maze saçma. Room efsane arkadaşlar. Gerçekten ben bu oyunu hatta favorimi alacağım. Bayağı sevdim bu oyunu. Gerçekten. Ben anlatamıyorum. Cidden anlatamıyorum sizlere yani. Ben sevdim derim, susarım. Like'ımı atarım, gider çıkarım, ölürüm. <laughs> Bunu da çok saçmaydı. I don't feel so, kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aga. Veysel'i bozdu. Ben bunu çıkarayım. Veysel'i bozdu. <laughs> Çok sevmiştim. Abi Veysel bozulmadı, güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar destek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Roblox, Instagram, Discord gruplarına gelmeyi unutmayın. Hepsi altta açıklama kısmında var. Ve son olarak da hile kanalımı takip etmeyi unutmayın. Uykulu uykulu demek ne zormuş bunlar ya. Evet, farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.